Merhabalar, öncelikle hepinize güzel bir gün diliyorum. Antep tava tarifi paylaşacağım sizlerle. Malzemelerimle yarım kilo kadar dana kuşbaşım var. Bir kuru soğan, bir patlıcan, 2 tane kırmızı biber, şöyle 2-3 tane yeşil biber, bir patates, bir yemek kaşığı domates, bir tatlı kaşığı biber salçası. Şöyle domates sosu var. Domates sosu yoksa elinizde, ben hazırda vardı onu kullanmak istedim. Bir veya iki tane domates de olur. Şöyle 5-6 diş sarımsak, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, biraz da baharat. Baharat neyim var? Pul biber, toz kırmızı biber, tuz, kekik ve karabiber. Hepsinden birer çay kaşığı. Sadece karabiber yarım çay kaşığı, kekik bir tatlı kaşığı olacak. Şimdi öncelikle ne yapıyorum? Etimi önceden biraz pişireceğim. O yüzden bunu düdüklü tencereye alıyorum ve ocağa koyuyorum. Kaynamaya başladıktan sonra bir yarım saate yakın, yani 20-25 dakika pişireceğim. Çünkü iyice yumuşasın istiyorum. Evet, eti düdüklüyle ocağa aldık. Üzerine bir su bardağı kadar da su ekledim. Şimdi biz diğer malzemeleri hazırlayacağız. Ne yapıyorum? Biberlerimi doğruyorum. Evet, tüm malzemelerimizi doğrayacağız. Şöyle biberle başlıyorum. Et bir yandan pişerken biz bunları hazırlayacağız. Çok iri olmayacak. Şöyle çekirdeklerini de kenara atayım. Bu ölçüler iyi. Daha küçük ya da daha büyük doğramayacağım. Evet, sıra yeşil biberlerimde. Bu arada pardon, sanıyorum o ara siz burayı görememişsiniz. Şimdi bunları hiç ortadan da bölmeden şu ebatlarda doğruyorum. Bu arada etim birazdan kaynayacak, ses vermeye başladı. Bunu yine çekirdeğini ayırıyorum. Bunu kırmızı biberi doğradığımız gibi doğrayacağız. Evet, biberlerimi doğradıktan sonra şimdi ne yapıyorum? Sıra geldi patatese. Patatesi de şöyle küp küp doğrayacağım. Çok kalın olmayacak. Çok ince de olmayacak. Böyle çok iri bırakmayın lütfen. Şöyle iri zarlar gibi olmuş olacak.
Evet, gördünüz mü ölçüyü? Bunlar da bu oranda kalacak. Şimdi bunların hepsini ben bir kapta yan yana topluyorum. Şimdi onları da size göstereceğim. Bu arada ne yapacağım? Soğanımı doğrayacağım. Soğan, ben özellikle iri bir soğan seçtim. Soğan çünkü ete çok güzel bir tat veriyor biliyorsunuz. Şöyle hemen bunun kabuğunu soyacağım. Bu da yine çok fazla şey yapmanıza gerek yok. Çok küçük doğramanıza gerek yok. Ama çok iri de bırakmayın lütfen. Bugün biraz fazla gürültü yapıyorum galiba, değil mi? Şöyle daha fazla dilimlemeden bu ölçüler güzel. Şimdi patlıcanın kabuğunu soyacağız şerit şerit. Bu arada bir yandan videoyu çok fazla durdurmuyorum. Neden? Hani ne kadar sürede hazırlandığını da görüyor olun istiyorum. Şöyle soğanları da alacağım diğer hazırladığımız kabağa. Zaten bir şey kalmadı. Patlıcan ve sarımsak kaldı sadece. Patlıcanı eğer isterseniz önceden tuzlu suda bekletebilirsiniz. Acı ise patlıcanınız. Şöyle şeritler halinde soyuyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi patlıcanı da yine aynı şekilde doğrayacağız. Çok kalın değil ama çok ince de değil. Benimki büyük boy bir patlıcandı gördüğünüz gibi. Bundan böyle 3 şerit çıkardım. Evet, aynı işlem. Diğerlerine yaptığım gibi bunu da şöyle güzelce doğruyorum. Ne kaldı? Sarımsaklarım. Sarımsağı isterseniz rendeleyin, İsterseniz de doğrayıp atın. Bunları da diğer arkadaşların yanına alıyorum. Bakın bu arada oranın geldiği kıvamı size göstereyim. Şöyle bir haldeyiz şu an. Hepsini bir kaba aldım.
Etimiz pişti. Yaklaşık 20 dakika, 15-20 dakika düdüklüde bunu pişirdim. Yumuşadı. Şimdi diğerleriyle tekrar pişmeye devam edecek. Bunu da böyle ortaya alıyorum. Bu arada demin bir yerde seste sanıyorum problem oldu. Orada sadece üzerine dökeceğimiz sosu hazırladık. Sosu hazırlarken de bir su bardağı su koymuş olduk içine. Sarımsaklarımızı dövüp koyduk. Çok iri iri değil, çok ufak ufak değil, biraz iri parçalar halinde bıraktık. Orada sanıyorum ses kopmuş. Bunları anlatmıştım yani, onu biliyor olun. Şimdi ne yapacağım? Bütün bunları bir araya aldık. Çok güzel. Bu arada fırını 180 derece gibi bir ısıda ısıtıyoruz bir yandan. Şimdi bu sosu üzerine döküyoruz. Hazırladığımız sosu. Ve bir güzel hepsine yedirerek karıştırıyoruz. Bu noktada ister elle karıştırın, ister herhangi bir çatal veya spatula vesaire bir şey yardımıyla karıştırın. Ama iyice yoğurmanız gerekli. O yüzden elle karıştırsanız daha iyi. Diyeceksiniz ki öyle diyorsun ama yapmıyorsun. Hepsini böyle bir iyice bir dağıttıktan sonra ben de elimle karıştıracağım.
Bunu fırına verirken ilk 10 dakika, 15 dakika hatta üzerine folyo geçireceğim ki kurusun istemiyorum. Sonrasında o folyoyu alacağız. Oradan sonra da biraz bu kızarmış kıvama gelecek. Çok güzel bir yemek. Zaten Antep'in et yemekleri biliyorsunuz. Yani Antep, Diyarbakır, Urfa oralar et yemekleriyle ve çok güzel et yemekleriyle ünlü bölgeler. Tariflerinin de hepsi inanılmaz güzel oluyor. Evet, bakın bir güzel karıştırdım. Aslında bayağı bir karıştırdık. Hiç elimizi bulamasak da artık olur bence. Fırını alt üst ayar açacağız. Ve bunu fırının orta rafına koyup pişirmeye göndereceğiz. Evet, bu kadarı yeterli. Şimdi bunun üzerini folyoyla bir güzel kapatacağım. 20 dakika oldu. Şimdi bakın şöyle bir göstereceğim ne halde. 180 derecede pişiriyoruz. Suyu var hala içinde ve ben kurusun istemiyorum. Ama gördüğünüz gibi patlıcanlar hala yumuşamamış. Şimdi ne yapacağız? Bunu tekrar fırına atacağız. Üstünü tekrar kapalı tutup tabii folyoyla. Çünkü bu yemeğin kuru olmasını istemiyorum. Bir 15 dakika daha böyle pişireceğiz. Aman elimizi yakmadan tabii. Sonrasında folyoyu alacağız. Evet, yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi harika görünüyor. Bunu böyle sıcak sıcak hemen servis edip afiyetle yiyin. Folyoyu 15 dakika pişirip folyoyu aldıktan sonra bunlar yumuşayana kadar pişirdik. Bu da yaklaşık ne kadar sürdü? Bir 15-20 dakika daha. Yani yemeğimiz toplamda bir saat kadar pişmiş oldu. Bunun işte 20-35 dakikası falan üstü kapalı. Kalan sürede de üstü açık pişmiş oldu. Çok güzel, tam ağzınıza layık bir yemek tarifi. Umarım beğenirsiniz. Varsa yorumlarınız benimle paylaşmayı unutmayın. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.